Hepinize merhaba canım öğrencilerim. Ben Vesile Öğretmen. Sevgili altın sınıflarım, bu dönemin son yazılısına hazırlanmaya devam ediyoruz. İkinci roundla karşınızdayım. Arkadaşlar, yazılının P D F'ini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Kendinize çözebilirsiniz. Fazla vakit kaybetmeden hemen başlayalım sorularımızı çözmeye. İlk olarak arkadaşlar bu soru sadece ikinci senaryoya dahilmiş. Eğer ikinci senaryoda dahilse bu soruyu çözebilirsiniz, yoksa geçebilirsiniz. Hemen başlayalım. Şöyle kalemimi aldım. Evet. Şimdi demiş ki arkadaşlar, aşağıda verilen sözel ifadeleri cebirsel olarak ifade ediniz demişiz. Beyza'nın kitaplarının beş fazlasının üç katı kaçtır diye bize sormuşlar. Beyza'nın kitaplarına arkadaşlar x diyelim mi? Hadi diyelim. Beyza'nın kitaplarının beş fazlası diyor. Yani x artı beş yapmam gerekiyor mu? Evet. Ve bunun üç katını sormuş arkadaşlar. Dikkat edin, aman dikkat, parantez içine almayı unutmuyoruz. Neden arkadaşlar? Çünkü parantez içine almazsak farklı bir anlama gelir. O yüzden parantez içine alıyoruz ve bu şekilde ifade ediyoruz. Kitaplarının beş fazlasının üç katı e, x artı beş parantez içinde çarpı üç şeklinde ifade edebiliriz. Esma'nın arkadaşlarının iki katının beş eksiği kaçtır? Yani arkadaş sayısından bahsediyoruz. Hemen rengimi değiştireyim. Şöyle yapalım. Esma'nın arkadaş sayısına biz yine x diyelim mi arkadaşlar? Hadi diyelim. Bu sefer önce iki katını istemiş. Yani iki x yapıyorum. beş eksiği dediği için iki x eksi beş yapıyorum. Bakın arkadaşlar, A ile B farklı anlamlara geliyor. Aman dikkat edin. Şimdi gelelim C şıkkına. Doruk'un çözdüğü soru sayısının dokuz eksiğinin dört katı kaçtır diye sormuşuz. Önce nedir arkadaşlar? Doruk'un çözdüğü soru sayısına ne? Yine hadi x diyelim. İsterseniz A deyin, isterseniz B, fark etmez. Y de diyebilirsiniz. dokuz eksinin diyor. O zaman x eksi dokuz diyelim. Daha sonra arkadaşlar bunun dört katı dediği için yine burayı dört ile çarpıyorum. Böyle gösterebilirim. Anlaştık mı? Anlaştık. Bize şöyle de sorabilirler arkadaşlar. Mesela ne diyelim? Şöyle bir örnek vereyim ben size. A eksi üç bölü dört. Verilen cebirsel ifadeye uygun sözel ifade yazın derlerse de şunu yapmanız lazım. Şu ifade için yapacağım, siz diğerlerini yaparsınız. Şöyle diyelim. Mesela ne diyelim arkadaşlar? İşte bir, e, bir tor, nasıl diyelim? Bir torbadaki bilye sayısının üç eksiğinin çeyreği kaçtır gibi yorumlayabilirsiniz. Böyle bir ifade yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ilk soruyu hallettik. Hemen gelelim ikinci sorumuza. Aşağıda İstanbul ilinin beş günlük hava durumu verilmiştir. Sıklık tablosunda verilen verileri sütun grafiğinde gösteriniz. Yine ikinci senaryoya dahil. Arkadaşlar bu arada tam net değil ama burada on iki yazıyor. Burada on bir. Sizin P D F'inizde eminim bunlar daha güzeldir. Burada on üç, burada on iki, burada on beş. Devam ediyorum. Burada dört, beş, yedi, altı ve dokuz olarak şöyle yazayım ki daha net yapalım. Şimdi arkadaşlar gelin sütun grafiğinde gösterelim bunları. Şöyle gösterebiliriz.
Arkadaşlar şöyle gösterdiğim. Şimdi ilk yapmam gereken şey şu. Ben e, bunları geceyle göstermek istiyorum. Şunlar da gündüz olsun. Tamam mı? Boyalı boyasız. Şuraya ne yazalım arkadaşlar? Günler olsun burası. Günler. Burası da sıcaklık diyelim. Derece, sıcaklık derecesi diyebilirsiniz. Fark etmez. Sıcaklık diyelim. Şöyle. Haydi yazalım. Günlerimiz ne arkadaşlar? Şöyle pazartesi benim yerim olmadığı için böyle P harfiyle göstereceğim arkadaşlar. Salı, çarşamba, perşembe ve cuma. Ama siz mümkünse şöyle aşağıdan yani şöyle de yazabilirsiniz arkadaşlar. Mesela pazartesi ifadesini böyle de yazabilirsiniz. Ben pazar yazdım ama e, sizin eminim daha çok yeriniz vardır. Evet, devam ediyorum. Derecelerime baktığımda dört var, beş var. O zaman e, teker teker başlayabilirim arkadaşlar. İkişerli mi yazsam? Hadi ikişerli yazayım. Sıfırdan başlayayım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört yazdığımda yeterli olacaktır. Tabi bunları ikili sizin dediğim gibi daha güzel yapacağınıza eminim. Evet, hemen geldim. Nerede başlayalım? Yeşille başlayalım. Pazartesi için arkadaşlar gündüz sıcaklığım neymiş? on ikiymiş. O zaman gündüz benim e, şey göstermiştim dikkat ettiyseniz içi boşluk değildi. O zaman şöyle gündüzü yaptım. Aynı şekilde gece nedir arkadaşlar? Pazartesi günü gece neymiş? dört dereceymiş. O zaman şöyle de dört dereceyi yapıyorum ama gece olduğu için içini boyuyorum. Çünkü geceyi bu şekilde ifade etmiştik arkadaşlar. Devam ediyorum. Geldim salıya. Salı için bakıyorum. Ee, gündüz sıcaklığım on bir dereceymiş. Yani şu yaklaşık olarak şurasıdır. Şöyle çiziyorum gündüz sıcaklığım. Gece sıcaklığım da beş dereceymiş. O zaman beş dereceyi de yine şu altıya gelmeden dört ile altının arasında yapıyorum. Devam ediyorum. Çarşambadayım. on üç diyor. Şöyle on ikiden biraz daha fazla, on dörtten az şeklinde ifade ediyorum. Ve yedi derece demiş. Hemen onu altı ile sekizin arasına da yerleştiriyorum gece sıcaklığımı. Ve son, e, sondan bir önce Perşembedeyim, on iki demiş. O zaman şu on iki yapıyorum. Ve nedir arkadaşlar? altı dereceye de ifade edebilirim. Ee, ve Cuma'dayım arkadaşlar. Son olarak on beş derece demiş. Şu on dörtten de biraz daha fazla gösterebilirim. Şuraya on altı da diyebilirsiniz bu arada arkadaşlar. Çok önemli değil. Ve dokuz derece demiş. Onu da sekiz ile on arasına koyup şöyle yapıyorum. Arkadaşlar dikkat etmemiz gereken şey bizim e, Arkadaşlar eksenlerimizin isimlerini vermeyi unutmayın. Yani grafiklerimizin ismi hani günler, sıcaklık gibi. Sonra eşit aralıklarda yapmamız çok önemli. Ben şu an çok güzel yapamadım ama ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Sonra bir tane sütunun böyle olup bir tane sütunun arkadaşlar böyle ince olamaz. Hani biri çok kalın biri ince. Genellikle eşit yapmaya çalışın. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, sütun grafiği ile ilgili söyleyeceklerim de bu kadardı. O zaman hemen arkadaşlar üçüncü soruyla devam ediyorum. yirmi dört, on sekiz, otuz, yirmi altı A ve on beş veri grubunun açıklığının yirmi olması için A'nın alabileceği en büyük ve en küçük değerlerinin toplamı kaçtır diye sormuş bize. Yine sadece ikinci senaryoya dahil bir soru arkadaşlar. Şimdi baktığımızda açıklığının yirmi olmasını istemişim. Arkadaşlar bu tür sorularda sizden ricam, ne demiştim bir önceki roundda da söylediğimi hatırlıyorum. Küçükten büyüğe doğru sıralamanızı isteyeceğim. Yani hemen başlayın arkadaşlar. En küçük burada hangisi? A'yı görmezden gelelim şu an. on beş var değil mi? on beşi yazdım. on beş. Sonra kim var arkadaşlar? on sekizim var. Sonra kim var? yirmi dördüm var. Sonra yirmi altı var. Sonra kim var arkadaşlar? otuz var. Harikasınız. Şimdi A hiç olmasaydı benim açıklığım bu şekilde dedim. Daha doğrusu veri grubum bu şekilde küçükten büyüğe doğru sıralardım. Ama benim bir de açıklığım var ve açıklığımın yirmi olması için. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Ben yirmiyim. En küçük değere eklesem, yani en küçük değere ben yirmi eklesem cevabım otuz beş olur mu? Olur. Yani benim mesela A değerim burada otuz beş olarak bulabilir miyim? Evet, bulabilirim. Aynı şekilde benim arkadaşlar A değerimden, en büyük değerimden eğer yirmi çıkarsam, yani açıklığımı çıkarsam ve on olarak bulsam da A değerimin en küçük halini bulur muyum? Evet, bulurum. Başka bir ihtimal var mı? Hayır, yok arkadaşlar. Ha, A on altı olamaz mı? Olabilir. Şuraya yazarım. E, o zaman benim açıklığım yirmi olmaz, on beş olarak kalır. Tamam mı arkadaşlar? O yüzden iki ihtimalim var zaten. Alabileceği en büyük ve en küçük değerlerin toplamını sorduğu için de cevabım arkadaşlar benim on artı otuz beşten cevabım kırk beştir diye söyleyebilirim. Anlaştık mı? Anlaştık. O zaman devam ediyoruz hemen dördüncü soruyla. Evet. Kareli kağıtta verilen A B C açısına eş bir açı çiziniz. Yine ikinci senaryoya dahil bir soruymuş. Haydi yapalım arkadaşlar. Şimdi bu tür sorularda dikkat etmemiz gereken nokta şu arkadaşlar. Ee, bizim bakın iki tane geçtiği noktayı belirlememiz lazım. A ve A B ışınına baktığımda, daha doğrusu B A ışınına baktığımda şu noktalardan geçtiğini söyleyebilir miyim? Evet. Yani benim bakın arkadaşlar dört birim yatay, bir birim de aşağı gitmem gerekiyor. O zaman herhangi bir nokta belirliyorum. dört birim yatay gidiyorum. bir, iki, üç, dört.
bir, iki, üç, dört birim yatay gidiyorum. Bir birim aşağı gidiyorum. Yani benim kesinlikle ama kesinlikle arkadaşlar şu iki noktadan geçmesi lazım ışınımın. Şöyle rastgele çizdim. Biraz fazla uzun çizdiğim için bu olmaz. Şurayı bir daha yapalım. Şöyle. Evet, çok güzel oldu. Ve arkadaşlar gelelim bir diğerine, B C ışınını çizeceğiz beraber. Haydi bakalım. Bakın bu sefer de ne olmuş? bir, iki, üç birim aşağı, bir birim de sola ilerlemiş. Yani ben bu noktadan bir, iki, üç birim aşağı, bir birim de sol yaptığımda şu şekilde gider mi benim ışınım? Evet. O zaman eş bir açı çizmiş oldum mu? Evet oldum arkadaşlar. Bunları siyahla göstersek daha güzel olurmuş. Şöyle eş bir açı çizdim. İsimlendirebilirsiniz. Bize herhangi öyle bir şey dememiş ama K, L, M açısı eştir diye söyleyebilirim. Ve bunu da söyleyip hemen beşinci sorumla devam ediyorum. Yandaki A B C D paralel kenarında D C doğru parçasının uzunluğu on beş birim. Haydi yazalım. Şurası on beş birim olarak bana soru vermiş. Devam. B C doğru parçasının uzunluğunu on birim olarak vermiş. on birim. Ve C H doğru parçasının uzunluğunu da on iki birim olarak vermiş. Çok güzel. Buna göre diyor A B C D paralel kenarının alanını bulunuz. Şimdi arkadaşlar paralel kenarın alanı nasıl bulunuyordu? Taban ve o tabana ait yükseklikle. Bu ikisinin çarpımıyla bulunuyordu. Şimdi benim tabanım mesela D C'yi taban olarak kabul etsem. Buna ait yüksekliğim ne arkadaşlar? C K mi? Evet. Daha doğrusu şöyle diyelim. Burası on beş birimse A B de on beş birim değil midir? Evet. Şimdi benim A B kenarına ait çizen yükseklik C K değil mi? Evet. E, C K'yi bilmiyorum. O zaman buradan ilerleyemem. Bakalım başka nasıl ilerleyebilirim diye düşünüyorum. Arkadaşlar B C on birimse şurası da on birim midir? Evet, on birimdir. Yani ben A B ile C H'ye, ya o kenara ait yüksekliği çarptığımda alanı bulur muyum? Bulurum. O zaman benim alanım on iki çarpı ondan yüz yirmi birim karedir. Anlaştık mı? Evet. A B kenarına ait C K yüksekliğini bulunuz demişiz. Arkadaşlar burada da yapmamız gereken şey şu. Alanımı biliyorum zaten. E tabanımı da biliyorum. O zaman yüksekliği bulacağım. Yani bizim formülümüz şu değil miydi arkadaşlar? Taban çarpı yükseklik bize yükseklik bize alanı veriyor muydu? Evet veriyordu. E benim alanını yüz yirmi birim kare olarak buldum. Aynı paralel kenar sonuçta. Tabanımı biliyor muyum? Evet biliyorum. on beş birim. Şurada çizdim ama görünmedi herhalde. Şurası. on beş birim, burayı da biliyorum. E bana zaten C K yüksekliğini sormuş. yüz yirmiyi ne yapacağım arkadaşlar? on beşe böleceğim. Hadi gelin bölelim. Şöyle düşünelim. Size bir kolay bölme yöntemi göstereyim arkadaşlar. Şöyle daha doğrusu yapalım. Her iki tarafı üçe bölsem. Burası ne olur? beş çarpı soru işareti eşittir.
Tabii e, burayı da beşe böldüğümde ne olur arkadaşlar? E, iki kere var. E, yirmi, yirmi dört mü olur? Evet, pardon, üçe bölüyorduk ya. Biz neden beşe böldük gidip? Pardon. üçe bölüyoruz arkadaşlar, tamam mı? üçe böldüğümde de kırk, o zaman sekiz olacakmış bizim soru işaretimiz. E, sekiz birim diye söyleyebilirim. Veya yüz yirmi gelin burada şu görünüyor değil mi? on beşe böldüğümüzde de sekiz kere var kırk, elde var dört, on iki falan filan deyip yine sekiz olarak bulabilirmişiz. Anlaştık mı? Anlaştık. Harikasınız. O zaman ikinci roundumuzun son sorusu olan soruya geçelim. Aşağıdaki görselde verilen çemberin merkezini, yarıçapını ve çapını gösteriniz demişiz. Arkadaşlar bu da sadece dördüncü ve altıncı senaryoya dahilmiş. Haydi bakalım. İlk olarak arkadaşlar şunu düşüneceğiz. Benim merkezim olması lazım değil mi? Çemberde merkez nedir? Tüm kenar, şöyle diyelim daha doğrusu. Çemberin tanımını size söyleyecek olursam bir noktadan, şimdi belli bir noktadan belli bir uzaklıkta bulunan noktaların kümesine ben ne diyordum arkadaşlar? Çember diyordum değil mi? Şu an güzel yapamadım ama tüm bu çizdiğim noktaları arkadaşlar merkeze nedir? Eşit uzaklıktadır diye düşünebilirim. O zaman benim merkezim tam olarak buradadır. Merkezim nedir? Mesela O ile gösterelim. Merkezini gösterdik. O olarak gösterdik. Yarı çapını gösterin demiş. Yarı çapı nedir arkadaşlar? Herhangi şöyle merkezinden yayınlanan uzaklık, yani küçük r ile gösterebilirim. Yarıçapını da küçük r ile gösterdik. Ve son olarak çapını gösteriniz demişiz. Çapını da büyük R ile gösterelim arkadaşlar. Onu da farklı bir renkle gösterelim. Onu da durun şöyle rengimizi yeşil yapalım. Şöyle merkezden geçecek. Dikkat edin. Burayı da büyük R ile gösterebilirim. Şimdi arkadaşlar burada önemli olan nokta şu. Dikkat etmenizi istediğim nokta şu. Bu arada çapını ben küçük iki R ile de gösterebilirdim. Aklınızda bulunsun. Olay şu arkadaşlar. Şuraya bir tane çember çizmek istiyorum. Sizce şurası merkez olsun. Sizce şu bir çap mıdır? Buna cevaplamanızı istiyorum. Bu bir çap mıdır baktığınızda? Hayır arkadaşlar, bu bir çap değildir. Merkezden geçmesi lazım. Harikasınız. E peki şey diyelim, şu bir yarı çap mıdır? Hayır, alakası yok. Onun da merkezden başlaması lazım diye söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar. İkinci roundumuzun da sonuna geldik. Sınavlarınızda başarılar diliyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.